Bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyareti vesilesiyle yararlı görüşmeler gerçekleştirdik. Önce kendisiyle baş başa yaptığımız görüşmenin ardından heyetler halinde görüştük. Ardından hükümet temsilcilerinin de Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı'nın da katılımıyla bir görüşme turu daha gerçekleştirdik. En sonunda mecliste temsil edilen iki muhalefet partimizin liderleri de bize katıldı. Onlarla da etraflı bir değerlendirme yaptık. Bütün bu temaslarımızın, konuşmalarımızın temel e, amacı Mont Pelerin'de e, gerçekleştirdiğimiz e, görüşmelerin, müzakerelerin sonuçları hakkında bir durum değerlendirmesi yapmak ve iki bin on altı sonu çözüm hedefimizi sürdürme kararlılığı çerçevesinde bundan sonra neler yapılabileceğini e, tartışmak e, şeklindeydi. Biliyorsunuz Mont Pelerin'de yapılan görüşmelerin e, ikinci e, turuna e, gitmeden önce e, Ercan Havaalanı'nda yaptığım e, değerlendirmelerde bir takım e, endişelerimi ifade etmiştim. E, birinci turda Kıbrıs Türk tarafı olarak yaptığımız açılıma e, Rum tarafının da artık bir karşılık vermesinin gerekliliğinin altını çizmiştim. E, bu gerçekleşmeyince ikinci turda maalesef bir tıkanıklık e, söz konusu oldu. E, biz bu müzakereleri on bir Şubat iki bin on dört e, belgesi çerçevesinde, bir mutabakat belgesi çerçevesinde yürütüyoruz. Yani bütün konular birbiriyle bağlantılı, birbiriyle ilişkili ve dönüşümlü olarak e, konuşuluyor. E, bu anlamda ilk dört başlıkta epey ilerlemeler sağladık. Sonra toprağa geçtik. E, güvenlik garantilerle ilgili de fikir egzersizlerinde bulunduk. Ama bir tek başlığı bile bugün için sadece onu tamamlayalım da diğerleri beklesin, sıra sonra onlara gelir diye bir yaklaşım hiç sergilenmedi. Esas e, Mont Pelerin'de tıkanmayı yaratan Rum tarafının e, maalesef toprağı neredeyse haritasıyla beraber, her şeyiyle beraber bitirelim. E, bitirirken Biz Rum tarafı olarak alacağımızı alalım ama Kıbrıslı Türklerin çok önemsediği siyasi eşitlikle ilgili önemli bazı temel unsurları dönüşümlü başkanlık gibi ya da yönetimde kararlara etkin katılım gibi hususları varsın bekletelim anlayışı oldu. Böyle bir anlayışı tabii ki kabul etmemiz mümkün değildir. Ve bundan sonraki yol haritasını da belirlerken yine iki bin on altı yılı sonunu çözüm hedefi olarak e, e, tutmaya devam ederek ancak on bir Şubat iki bin on dört belgesi çerçevesinde kalmaya da devam ederek e, ancak bu yolu yürüyebiliriz. Dolayısıyla geldiğimiz e, noktada şöyle bir durum söz konusudur. Eğer çözüm hedefi e, hala daha tüm taraflarda varsa yapılması gereken bellidir. Bizim beşli konferans dediğimiz, onların çoklu konferans e, dediği e, ve Bürgenstock tipi olarak adlandırdığımız formatı e, yaşama geçireceğimiz tarihleri artık netleştirmemiz gerekir. Yani bu ne demektir? E, bir masada Türkiye, Yunanistan, İng- İngiltere, Birleşik Krallık e, güvenlik ve garantileri e, görüşürken diğer masada e, bizler şu ana kadar çözemediğimiz diğer başlıklarda kalan konuları, toprak dahil, e, dönüşümlü başkanlık, siyasi eşitliğin diğer unsurları, mülkiyetteki birkaç tane e, başlık var hala daha çözülmemiş. Onları da çözme e, hedefiyle bir araya gelmemiz lazım. Ve tam da on bir Şubat iki bin on dört e, mutabakat metninin öngördüğü şekilde birbiriyle bağlantılı olarak, dönüşümlü olarak bu konuları alıp çözmeye odaklanmamız lazım. Niyet varsa yapılması gereken budur. Yoksa bunun dışındaki anlayışlar bizi bir yere götürmeyecek. Biz iyi niyetle, yapıcı bir ruhla bu çalışmaları yürüteceğiz. Bu arada henüz tarihler belli değil ama Sayın Çipras'la e, Sayın Erdoğan'ın e, buluşma e, olasılıkları olduğunu da biliyorsunuz. Bir yandan Türkiye, Yunanistan, e, arada İngiltere ile temaslarını da e, elbette yapacaklar. Ancak hedef Beşli'de onların da garanti güvenlik konularında yakınlaşmalarını e, sağlamak, e, çözüme katkı yapacak bir noktaya e, onların da gelmesini e, temin etmek. Biz de diğer e, arta kalan konuları konuşuruz ve bu işi e, En azından bir siyasal çerçeve olarak tamamlarız. Arta kalan konular olabilir mi? Olabilir. Bunları ben her zaman söyledim. iki bin on yediye işte bir takım anayasaların yazılması, federal yasaların yazılması, uygulamaya ilişkin bir takım teknik konular, bütün bunlar kalabilir. Bunlar da hepsi önümüzdeki yılın ilk birkaç ayında halledilir. Halkımıza da iki topluma da yeterli zaman dilimleri ayrılarak önümüzdeki yılın ortalarında da her şey başarılı giderse referandumlar bile gerçekleşebilir. Bunlar hep mümkündür. Yeter ki bu konuda tüm taraflar e, olumlu bir şekilde e, hareket edebilsinler. Bunu yapamazsak bizi iki bin on yedide sıkıntılar beklemektedir. iki bin on yedide yeniden sondaj çalışmalarının başlama olasılıklarını biliyorsunuz. E, bu işbirliği alanı olması gereken bir doğal gaz konusunda yeni gerginlikleri tetikleyecektir. Yeni bir genel sekreter e, başlayacak göreve, o dosyasını yeniden tanzim edecektir. Kıbrıs bakalım hangi sırada yerini alacak. Amerika'da seçim oldu, yeni bir yönetim e, Ocak ayında görevi devralacak. Ve en önemlisi Rumların iki bin on sekiz Şubat'ında Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. iki bin on yedi ile birlikte artık aylar ilerledikçe e, kampanyada e, daha da bir belirgin hale gelecek e, seçimler açısından. O nedenle bu fırsatı yitirmeyelim diye bu çağrımı buradan tekrarlamak istiyorum. E, bizler e, bu hedefe bağlı olarak ama artık sonuç almak için, yani bu işi sürgit yapmamak için bu konuya odaklanarak artık bu işi bitirmek için e, geliniz Beşli Konferans'ın tarihini de somutlaştıralım ve ona giden süreci adım adım e, gerçekleştirelim. E, benim sizlere e, aktarmak istediğim budur. E, iyi niyetli bir çabayla bu sonuca ulaşmak için tüm gücümüzle çalışmaya hazır olacağız. Temenni ederim e, Rum tarafı da bu konuya e, hazır bir şekilde e, olur e, ve bu e, adaya gerçek anlamda kalıcı bir barışı, işbirliği olanaklarının e, doğacağı yeni bir dönemi e, başlatabiliriz. E, böylelikle Türkiye-Yunanistan ilişkileri, Türkiye'nin Avrupa ile olan ilişkileri, Kıbrıs'ta Türklerle Rumların ilişkileri, Birleşik Federal bir Kıbrıs'ın Türkiye ile ve bölgeyle ilişkileri çok daha iyi bir noktaya e, gelebilir. Hepinize teşekkür ediyorum.